Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zeus Tapınağı'na gideceğiz. Nerede? O Heh. Dur, Zeus Tapınağı nerede? Tamam. Zeus Tapınağı buralarda olmalı. Şuralarda işte bilgi notları var. Öyle. Gidince görürsünüz Zeus Tapınağı'nı. Çok büyük bir yer olmalı. Öyle araştırdım. Ve yine Bodrum'dayız. Burada Zeus Tapınağı, yani Zeus isimli kişi yıldırım tanrısıymış Roma'ya göre. Öyle. Şöyle etrafında şeyler var. Şöyle mezarlıklar falan var. Tiyatro falan var ama biz buralara gitmeyeceğiz. Sadece Zeus'a gideceğiz. Çünkü zamanımız az. Tamam, hadi gidelim o zaman. Ya ben kısaca keseyim. Hemen oraya ışınlanayım. Keselim o zaman. Arkadaşlar burada Zeus Tapınağı'ndayız. Geldik işte. Burada diyor ki Anadolu'nun en iyi korunmuş Roma tapınağı. Tabii yani milattan önce 500 yılında, evet, milattan önce 500 yılında. Şuna baksana ya. Şu detaylara. Şunlara bak. Bak bir de ben şuna dikkat ettim. Adamlar Roma, bak milattan önce 500'lü yıllarda şöyle bir taş yapmışlar. Mermerler. Hepsi. Sen şimdi gitsen bizim günümüzdeki adama aletlerle falan bu taşın aynı köşesini hayatta yapamaz. Ya yaparsa yamuk yumuk yapar. Yani ben biliyorum bunları. İşte yine zeytinler falan öyle. Ama hala ayakta duruyor. Bir de bak burada savaş oldu. Şu an şehir şu toprakların altında. Hani öyle. Şuradan bir tane zeytin koparayım bakayım. Zeytinler olmuş mu bakayım. Ya bana ne zeytinden? Ben Zeus Tapınağı'nı anlatmıyor muydum? Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Yani çok acayip bir şey bence. Şunlara baksana. Bak şurada geri kalanı da var. Şöyle göstereyim. Savaş olmuş. İşte her yer darmadağın olmuş. Burası da ayakta kalmış şansa. Yani şu an altında büyük ihtimalle bir şehir falan var. Yani öyle. İyi, şuralarda vinç falan getirmişler. Ah, video bitti. Görüşürüz. Görüşürüz. Videoyu beğen. Beğen. Like'a tıkla. Like'a tıkla. Like, like. Ve abone ol abi. Tamam, gezdik buraları da ya, iyi oldu. Başka tarihi yerleri istiyorsanız yorumlara atın ama uzaklara gidemem. Duydunuz mu? Uzaklara gidemem.
Görüşürüz. Abone ol abi. Şöyle gök manzaralı, şöyle gökyüzüyle de bitirelim videoyu.